Fırtına adı üstünde gerçekten fırtına bir nehir. Yağmurların bol olduğu bir e, şehirdeyiz. Bir anda yükselip bir anda alçalabilen bir nehir. Çok teknik bir parkur. E, yaklaşık rafting yapabileceğimiz mesafe burada otuz sekiz kilometre. Ama turizm amaçlı misafirlerimize daha güvenli bir parkur sunmak için biz buranın on iki kilometresini kullanabiliyoruz. Fırtınanın bendeki özel yeri benim ee, Osman hocam var. Osman Tatoğlu. Benim tekvando'da ana branşımda olan hocamdır. Çok severim kendisini. Ona da buradan rahmet diliyorum. Rafting'de öncülük yaptı. iki bin üç senesinde başına talihsiz bir olay geldi bu Fırtına Nehri'nde. Nasıl bir olay geldi? Ee, antrenman amaçlı, daha yeni yeni böyle sportif amaçlı başlayan bir rafting e, de antrenman amaçlı buraya geldiler, Fırtına Nehri'ne. Fırtına Nehri'nde rafting yaparken, antrenman yaparken bir anda yukarıdan yüksek bir su geldi. Ve o su bunların botuna çarptı. Tabii habersizler. O zamanki şartlarında işte bizim bu rafting botlarında veya kullandığımız yelek, kask veya kürek veya eğitim çok farklı. Şu an devrilse bile önde giden bir ekibimiz oluyor rafting için. Güvenlik alıyor. O zaman hiçbir şey yoktu. Ama sağ olsunlar bu işi öncülüğünü yaptılar. Onun da günü bitmiş diyelim. Ee, raftingde devriliyorlar Osman hocamız. İçinde iki tane öğrencisi vardı. Ve o iki öğrenciyi bir şekilde kenara çıkardı. Ama kendine sıra gelince yoruldu ve fırtınanın o güçlü suyuna kendini bırakmak zorunda kaldı. Sonrasında ortada bir taşta Allah'ın lütfu işte taşın üzerine bıraktı.
Peruma. Eski adıyla tabii, yeni adıyla Fırtına Deresi'ndeyiz, Rize'deyiz. Debi yüksek, aksiyon fazla. Peki ne yapacağız bu hafta? Rafting'i. İki kişilik bota bineceğiz Aydın Hoca ile birlikte. O arkada olacak, ben önde olacağım. Aksiyonumuz bol olacak, suyumuz fazla olacak, tabii soğuk olacak. Kaçkarlar erimeye başladı. E, güzel bir hava. Hadi gelin bu hafta rafting'i işleyelim. Yapabilir miyiz? Bence yaparız. Hadi başlayalım.
Rafting dört kişilik ve altı kişilik yarışmalarla yapılan bir spor. Ve gerçekten zor bir spor. Ee, yaklaşık dört saat antrenman yapıyoruz günde. Güzel başarılar alabilmek için. dört kişilik olan sporda yedek bir tane oluyor. altıda da aynı şekilde. Bunların kategorizesi var. dört disiplinden oluşuyor. Biri sprint, biri buna dayalı olarak head to head dediğimiz kafa kafaya yarışlar oluyor. İkincisi su balesi dediğimiz raftingde slalom yarışımız oluyor. Ve uzun mesafe nehir inişimiz oluyor. Yani en kısa mesafesi üç kilometre, en uzun da on iki kilometreye kadar bir nehir yarışması oluyor. Nehir, uzun nehir yarışması. Bunların toplam genel klasmanındaki puanlamalarını alan ilk üç dereceye giriyor. Ee, ve sporcu olarak da birçok arkadaşlarımızı yetiştirdik. Milli sporcu yaptık. Dünya şampiyonu yaptık. Yaklaşık Türkiye Rafting Federasyonu camiası altında üç yüz doksan tane Avrupa ve dünya madalyamız var.
Fırtınadan korkmam diyen olmasın ama mutlaka raftingi yapsın. Çünkü hocalar iyi, hocalar.
Doğru yerlerde yapalım.
Bugün Fırtına Nehri'nde Class dört dediğimiz, yani Class dört dediğimiz bir suda packraft yaptık. Rafting'den ayrı iki kişilik küçük bir bot. Ee, bütün rapidleri çok yüksek seviyede hissedebileceğimiz bir rafting botuydu. İki kişilikte Mustafa ile beraber güzel bir e, deneyim yaşadık. Mustafa'nın eksikleri e, neydi diyelim? E, biraz sudan korktu.
İnanılmaz korktum. Çünkü ilk rapid, hemen ilk rapide soktu bizi ve botumuz devrildi. E tabii benim hatam. Aydın Hoca gerçekten orada profesyonelliğini konuşturdu. Benim hatam, kürek çekmeyi unuttum. O suyun korkusuyla o rapidi görünce kürek çekmeyi unuttum.
E, kürek çekmedi, bana yardımcı olmadı. Aslında olması gerekiyordu. Ama oldu, sonradan açıldı. Devrildikten sonra kendine geldi. <laughs> O suyu yutunca <laughs> kendine geldi ve sonradan başladı güzel kürek çekmeye. İnanılmaz yerlerden geçtik. Devrilmemek için mücadele ettik. Ben bütün tecrübemi ve tek, kürek tekniklerimi kullandım. Ee, Fırtına Nehri'nin o coşkulu suyunu gerçekten hissettik bugün. Harikasın. Bas ileri bas.
Tabii tekrar çıktık ve o soğuk suyu, o fırtınanın o buz gibi suyunu hissedince artık o küreği hiç bırakmadım ve çekmeye başladık. Tarihi Osmanlı Köprüsü'nün altından geçtik. Yerlerimiz çok güzeldi. E tabi dalgalar bayağı vardı. Yanımızda rafting yapan arkadaşlar da vardı. Onlardan da biraz tecrübe aldık. Onların da biraz kürek çekmesini izledim. Çok tecrübeliydi Aydın Hoca ve bizi çoğu rapitten kurtardı. Ben bu işin biraz keyifli tarafını almaya çalıştım ve çok keyif aldım.
Harika, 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 devam et. Harikasın be. Bas ileri. Bas, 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 bas. Haydi Mustafa. Haydi Mustafa. Aslan küreği Mustafa. Haydi Mustafa. Haydi bas ileri. Bak gelecekler oradan geçiyor. Bas bas. Basın basın basın.
Zevkliydi. Tabii biz iki kişilik yaptık. Ekstra zordu. Rafting'in bir ötesindeydi. Hani botun devrilme olasılığı çok yüksek. Özellikle fırtınada. Fırtına biraz size acımaz. Dalgası ve suyu çok iyi. Ama korkulacak derecede değil. Hocalarınız çok iyi olduğu sürece. Biraz su yuttuk. Fırtınanın suyu temizdi. Daha yeni kar erimeleri, mevsim olarak kar erimeleri başladığı için kaç karlarda ve yavaş yavaş beş altı saat içerisinde su buraya geliyor ve uzun zamandır e, Ardeşen'de, yani fırtınada, Çamlıhemşin'de güneş yoktu. Biz geldik, biraz şansımız oldu ve şu an güneşi görüyoruz ve biraz yukarıda da kar erimesi oldu ve fırtınayı biraz daha debisini arttırdı aslında. Ve bu da bizim işimize geldi. Botun içinde kendimi yerleştirmeyi çok iyi öğrendim. Orayı yaptığımı düşünüyorum. Çünkü e, bacaklarımı açmam gerekiyordu, açtım ve sonunda küreği batırmam gerekiyordu ve batırdım. Küreğin yani iyi tutmanız gerekiyor. Bol bol çekeceksiniz. İnanılmaz efor veriyorsunuz. Çünkü dalgayla boğuşmak kolay değildir. Onu da yaptık ve sonunda zirveye gülerek, eğlenerek ve keyif alarak, fırtınanın tadını çıkararak geldik.
Adı fırtına ama sesi insana huzur veriyor. Ben bu sesi özleyeceğim. Rafting bölümünün sonuna geldik. Aydın Hoca ile birlikteydik. Siz burada dört kişilik veya altı kişilik botlarla da rafting yapabilirsiniz. Aksiyon iyiydi, güzeldi. Su yüzümüze vurdu. Biraz fırtınanın suyunu içtik. Fırtınanın suyunu azalttık diyebiliriz aslında. Şimdi başka bir bölüme geçeceğim. Kaçkarlara çıkacağım. Palovit'e gideceğim. Sizin için Pokut'a gideceğim ve Huser'de o bulut şelalesini görüntülemek için gezeceğiz, size göstereceğiz, rehberlik edeceğiz. Haftaya Karadeniz'in başka bir bölümüyle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.